Merhaba, ben Özlem Atabaş. Biyoloğum. iki bin on dört yılında GekoO'yu kurdum. on bir yaşında bir oğlum var. Ekibimle birlikte organik sertifikalı ürünler yapıyoruz. Neden sosyal girişimci olmaya karar verdim? Çünkü paylaşmayı, iyilik yapmayı seviyorum. Çevre korumaya çok önem veriyorum. Bu gezegen hepimizin ve çocuklara mutlu, sağlıklı bir gezegen bırakmak ve anlamlı işler yapmak istiyorum. Sosyal ve ekolojik girişimci olarak öncelikle kadını desteklemeyi ve kadın istihdamını artırmayı hedefliyoruz. Bu nedenle bütün çalışanlarımız kadın. Onun haricinde yerli organik üreticiyi destekliyoruz. Bütün kullanmış olduğumuz ham maddeler yerli ürünler, temiz içerikli, organik sertifikaları olan ve analizleri yapan ürünleri kullanıyoruz. Ürünlerimizin besin değerleri oldukça yüksek, vitamin, mineral ve antioksidan değerlere sahip. Bebekler için uygun formülasyonda geliştirilmiş olan ürünler. Bunlar Türkiye'nin ilk organik sertifikalı bebek ve çocuk bisküvileri. Aynı zamanda yetişkinler de çok severek yiyor. Çünkü ilk bebek bisküvisini çıkardığım zaman anne babalar da demişti, bizim için de bisküvi üretir misiniz? Çünkü biz çocuğun bisküvisinden çalıyoruz. Ondan sonra biz de yetişkinler için gene keçi boynuzlu bisküvileri çıkarttık. Vegan ürünlerimiz de çok fazla sayıda ve çeşitli. İki yıl önce de Türkiye'nin ilk organik sağlıklı sebzeli fırınlanmış cipslerini çıkarttık. Bunlar da en çok beğenilen ürünlerim. Uluslararası bir marka olmayı hedeflediğimiz için burada ekip çalışması çok önemli. Bütün başarımız ve gücümüz arkadaşlarımızla birlikte yaptığımız keyifli ve verimli çalışmadan geliyor. Ekip sayımız az olmasına rağmen teknolojiyi de kullanarak verimli bir çalışma yapıyoruz ve üretim kapasitemiz oldukça yüksek. En temelde çok sistemli bir altyapı hazırladık ve bununla birlikte büyüme hızımızın çok hızlı olmasını planlıyoruz. Bundan sonra açacağımız üçüncü bir işletmeyle birlikte daha da fazla kadın istihdamını artırmayı hedefliyoruz.